Herkese merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Gormiti'deki Gormiti karakterlerini almak için kodlar yazacağız. Ben şu an yani oyunda değilim. Oyun bilgisayarımda yok da siz telefondan yazarsınız veya deftere yazıp sonra bir gün yazarsınız. Çıkacak Gormitiler de size sürpriz olur. Ben Gormitilerin adlarını bilmiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. X 8 C 8 büyük S. Evet arkadaşlar, ilk Gormitimiz bu olacak. Aşağıya geçiyoruz. Bu sanki şimdiki yazacağım herhalde Hurik olabilir. Pardon. Bir de pardon arkadaşlar, bir dakika, böyle değildi. Büyük harflerle. Ondan sonra 6. Evet, ikinci Gormiti de böyle alabilirsiniz. Diğerin üçüncüye geçelim. Yani arkadaşlar ben birkaç tanesini bilmiyorum Gormitilerin yani kodlarını. Ama bu kadar bildiğimde size bir sürü yazacağım. Harflerle. Bir dakika, karıştırdım. Büyük E yazıyoruz yine. Büyük E 2 küçük harflerle Mer Y 2 Y 2 F G V N. Bir dakika, pardon, çok yanlış oldu. G V ve N. Arkadaşlar bu arada yazdığım G9 da olabilir yani şuradaki. Şuradaki. Evet, şimdi dördüncü Gormiti'ye geçelim. Evet, bu F, V, N. T, D, X, N. Ondan sonra A 36 büyük harfle. A 36. Evet arkadaşlar, dördüncü Gormitimiz de bu. Şimdi beşinciye geçelim. B G. Ondan sonra burası J olacak. Evet. V A C 89 küçük U büyük B büyük B 4 büyük V 4 büyük V küçük T sanırım, bir dakika. Evet, küçük T büyük harf dedi X. Evet arkadaşlar, sanırım bu da 5. Evet, 5. Şimdi 6.ya geçiyoruz. Hangisini yazmıştık? Evet, şimdi iki tane büyük harfle U B N küçük harfle A 4 K F R K harfi F harfi ve R. Evet. Ondan sonra büyük harfle M V F küçük harfle X N 2 büyük J olacak. 2 büyük J. Bu da 6. Gormiti.
Şu an kaçıncıdaydık? 1, 2, 3, 4, 7. 7.ye yazıyoruz şimdi arkadaşlar. V, O, B büyük harfle V küçük harfle yazıyoruz. Harfle N, W, B, ondan sonra küçük F, S, büyük U, büyük W, küçük harfle D, 2, D. Evet arkadaşlar, bu da diğer gormitimiz. Sonuncusunu da yazacağım. Şöyle yazalım. Pardon. Büyük harfle olacaktı. Evet, büyük harf. O harfi. Pardon, ben sıfıra bastım. O küçük F büyük Q 3 H N büyük U V S. Pardon, küçük harfle V S. Evet. 9 büyük harfle Z, küçük harfle U, ondan sonra da büyük harfle E arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yaptım. Bir sonraki videoda daha kodlarımız var arkadaşlar. Bir sonraki videoda bunu diğer kodları da yazacağız. Ondan sonra gormit alabileceksiniz diğer gormitleri. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. İyi günler.